Herkese merhaba. Yine taraflı tarafsız herkesin ağzını açık bırakacak bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Meral Akşener'in İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet'e benzetmesi sosyal medyada tepki çekti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarına katıldı. Bu kapsamda sahneye çıkıp bir de konuşma yapan Akşener'in İmamoğlu'na dönüp 1453 Fatih Sultan Mehmet aynı senin gibi dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım. İki kararlı lider ve İstanbul alındı. İkinci İstikbal Fethi demesi sosyal medya kullanıcılarının tepkisini çekti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle Yenikapı'da etkinlikler düzenledi. Gösteriler ve konserlerin olduğu kutlamaya binlerce İstanbulluyla birlikte İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de katıldı. Kutlama programı kapsamında sahneye çıkan Meral Akşener yaptığı konuşmada 1453 Fatih Sultan Mehmet aynı senin gibi dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım. Bizans'a, Avrupa'ya rağmen, Haçlılara rağmen ya İstanbul'u alırım ya İstanbul beni alır. İki kararlı lider ve İstanbul alındı. İkinci İstikbal Fethi ifadelerini kullandı. Akşener'in Ekrem İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet Han'a benzetmesi sosyal medyada büyük tepki çekti. Kullanıcılar Twitter'dan bu benzetmenin yersiz olduğuna dair birçok mesaj paylaştı.